Hayat dersi. Ölüme hazır mısın? Kazanmak mı istersin, kaybetmek mi istersin? Seçim senin. Bu hayat dersini sonuna kadar dinlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü dinlediklerin aldığın nefes kadar önemli. Ben herkesin bildiği, kabul ettiği ölüm gerçeğini hayatımızda ilk sıraya koymamız gerekirken maalesef en sona atarak öncelik verdiğin dünya mutluluğunu seçerek ölünce mutsuz olacağının farkında olmayan seni düşündüğüm için bu yazıyı, yani gerçekleri yazıyorum. Size tavsiyem, her şeye gözünüzü açıp ölüme gözünüzü kapatmayın. Ölmeden ölün ki öldükten sonra mutlu olabilirsiniz. Ölümü Azrail'i kucaklayarak ölmek aslında en güzel ölüm şeklidir. Çünkü ölünce seni yaratan Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Bundan daha büyük mutluluk olamaz. Seni doğuran anneni uzun süre görmediğin zamanki annene kavuşma anını, bekleme özlemini bir düşünsene. Kavuşunca dünyalar senin oluyorsa, peki seni yaratan Allah'ın özlemini tarif et deseler ne dersin? Seni bilemem ama ben bu mutluluğu anlatacak kelime bulamıyorum. Ölüme her an hazır olun. Çünkü ölümün seni ne zaman gelip bulacağını madem sen bilmiyorsun, o zaman öyle bir yaşa ki saniyelerin, dakikaların, saatlerin, günlerin, ayların ve yılların ahiret için dolu dolu yatırımların ile geçsin. Dünya yaşadıkça, nefes aldıkça cepte. Peki kendine şu soruyu sor. Ben ahirete hazır mıyım? Yani ölmeye hazır mıyım? Bu dünyada ömrün varsa en fazla yaşayacağın Allah bilir. Örneğin yüz veya yüz elli yaş diyelim. Sonuç ölüm. Gelelim şu soruya. Ben ölüme nasıl hazırlanmalıyım? Ölmeden nasıl ölünür? Ölümü gülerek, sarılarak hadi ben hazırım demek için ne yapabilirim?
Şöyle bir düşünelim. Lütfen her şeye vakit ayıran sen, düşünmeye de vakit ayır. Sen doğdun, çocukluğun bitti. Artık aklını kullanabilecek, gelecek hayalleri kurabilecek yaştasın. Yani ilkokulu, ortaokulu, liseyi ve üniversiteyi bitirme, çalışma, evlenme, çoluk çocuğa karışma, güzel bir hayat yaşama hayalleri. Tabii ki bu hayaller herkesin yaşama hakkıdır. Peki sen bu hayaller peşinde koşarken neden hayallerini sadece bu dünya için kurup asıl öldükten sonra Allah'ın vaat ettiği ahiret ve oradaki sürekli yaşam, bitmeyen bir yaşam hayatı varken neden tek hayalin dünya olup ahirete yatırım yapmıyorsun? Allah insana irade, akıl vermiş. Benim emirlerimi, istediklerimi yaparsan cennet. Eğer emirlerimi, istediklerimi yapmazsan cehennem var demiştir. Allah'ın bizden yapma dedikleri haramlardan birkaç örnek vereyim. Hani güncel hayatta birkaç kişi bir araya geldiğinde hadi gelin de iki lafın belini kıralım diyerek gıybet olan günahı bu kadar basite alıp başkaları hakkında çekiştirmeler yapılıyor. Hiç düşündünüz mü? Gıybet neden yasak? Yasak çünkü Allah yarattığı kullarına o kadar çok değer veriyor ki değer verdiği her bir kulunun arkasından kötü söz söylenmesini istemiyor. Bakın, Allah sizin birbirinize verdiğiniz değerden size daha fazla değer veriyor. Çünkü bir kulun kusuru başka kulu ilgilendirmez. O yüzden gıybet haram. Gelelim zinanın haram olmasının hikmetine, faydasına. Eğer Allah zinayı haram kılmasaydı dünyada aile kavramı, evlilik müessesesi ve sağlıklı bir toplum diye bir şey olmazdı. Kul hakkı yemeye gelince, eğer insanların birbirinin haklarına saygı duymayıp herkes birbirini ezmeye, yıpratmaya, kötülük yapmaya ama kalp kırarak ama fiili zarar vererek insanları rencide etmek, kişisel hak ve özgürlüklere saldırmak gibi yapılan en büyük yanlışları Allah'ın yasaklaması bir kulun Allah katında ne kadar çok değerli olduğunun bir ispatıdır.
Faiz yasağına gelince, eğer faiz haram olmasaydı, şöyle bir düşünelim. Çok zengin insanları bir düşün. Hepsi birlikte tüm varlığını bankaya yatırıp her ay çok büyük faizler ile parasına para kattığını. Zengin böyle yaparsa peki bu dünyada üretim, ticaret ve halka hizmet olur mu? İş yerleri açılmasa zengin olmayan ve zengin olma hayalleri kuran insanlar nasıl iş bulup hayatlarını yaşayacaklar? Yani faizin haram olması gene tüm insanlar için faydalı bir yasak. Faizin her türlüsü haramdır. Ben krediye, faize girmeden peki nasıl ev, araba alabilirim? Nasıl beş yıldızlı otellerde tatil yapabilirim diye düşündüğünü tahmin edebiliyorum. Ben de diyorum ki bu dünyada bırakıp gideceğin mal varlığının peşinde koşma. Ortalama yüz sene yaşayacağını unutma. Bu dünya için sürekli yaşayacağın ahiretini kaybetme. Bu dünyada çok zengin olup da ölen kişileri unutma. Sen de öleceksin. Kazancına haram katma. Unutma. Eğer bir yasak varsa yasak olmasının tek nedeni insanların faydası içindir. Senin yaratılış amacın hem bu dünyada mutlu olman hem de ahirette mutlu olmandır. Yani Allah kulunu düşünüyor. Senin hem dünyada hem de ahirette mutlu olmanı istiyor. Peki biz ne yapıyoruz? İki mutluluk varken sadece birini istiyoruz. Sonunda bırakıp gideceğimiz bu dünyayı istiyoruz. Aslında bizler kendimizi mutsuz ediyoruz. Sadece dünyayı istediğimiz için. Şöyle örnek vereyim. Sana diyorlar ki seni öyle bir işe yerleştireceğiz ki maaşı senin hayallerini karşılayacak en üst düzeyde yüksek maaşlı bir iş. Güzel bir yaşam sürersin fakat bir şartları var. Bu işte çalıştığın sürece ve işe devam edebilmen için patronun koyduğu iş yeri kurallarına uydukça bu işe devam eder, evini, arabanı, yazlığını ve daha ne istersen alabilirsin diye fırsat veriliyor.
Fakat sen şunu dersen, tamam maaşı ve onun getirdiği fırsatları kabul ediyorum. Fakat ben patronun kurallarına uymam, kabul etmem, kafama göre çalışırım diye düşünürsen, sana sunulan tüm imkanları kaybedersin. Yani kurallara uymadığın için mutlu olmak yerine böyle davranarak mutsuzluğu seçmiş olursun. İşte Allah senin hem bu dünyada hem de ahirette mutlu olmanı istediği için koyduğu kurallar var. Senin de bu kurallara uymanı istiyor. Düşünsene, bu dünyada yaşarken bile hapse girmeyeyim, özgürlüğüm elimden alınmasın diye insanların koyduğu kurallara, yasaklara uyuyorsun. Tek yapman gereken düşünmek. Gelin karşılaştırma yapalım. Dünyada kurduğun hayallere kavuşmak için seni işe alan patronun iş yeri kurallarına uymak için elinden geleni yapmaya çalışıyorsun. Şöyle örnek vereyim. Sabah sekizde işe gitmek için uzaklık durumuna göre belki sabah ezanı okunurken kalkıp işe geç kalmayayım, patron beni işten atmasın korkusu ile kurallara uymak için mücadele ediyorsun. Peki seni yaratan, bulduğun o işi de sana sebepler ile birlikte nasip eden sadece iş mi? Hayır, evliysen eşi, çocukların varsa çocuklarını sana nasip eden Allah'ın dediğini neden yapmıyorsun? Allah'ın dediklerini yapmayınca kazanacağını mı zannediyorsun? Bu dünyada kazanırsın. Çünkü Allah seçimi sana bıraktığı için bu dünyada dilerse sana istediğini verir, nasip eder. Fakat ahirete yatırım yapmazsan seçimi sen yaptığın için ahirette kaybedersin. Ve düşünsene, oradaki hayat yetmiş veya yüz sene değil, bitmeyecek sürekli bir hayat başlıyor. Gel beni dinle. Ben senin için bu tavsiyeyi yazdım ve okuyorum. Dünya nefes aldıkça cepte, sağ cebinde. Ahiret içinde yatırım yap ki o da cepte, sol cebinde olsun. Şu an toprağın üstündesin. Ölüm gelince toprağın altında olacaksın. Kendi en yakınlarını düşünsene. Dedenin ve anneannenin babası, annesi ve onların da dede ve nineleri. Hepsi şu an toprağın altında.
Onları yaşayan torunlarından kaç kişi hatırlıyor? Yani sen öldükten ortalama yüz sene sonra seni de kimse hatırlamayacak. İşte ölmeden ölmek demek böyle düşünmek demektir. Hadi gel bu hayat dersimden ders çıkar da hem bu dünyada hem de ahirette hem kazan hem de mutlu ol. Bu seçim sana Allah tarafından verildi. İmtihan olmasaydı Allah zaten insanları yaratmazdı. İmtihan demek Allah'a, Allah'ın istediği gibi ibadet ederek doğru bir kul olmaktır. Tek düşünmen gereken şey Allah beni neden yarattı sorusudur. Eğer şu cevabı verip ona göre kalan ömrünü yaşarsan kazanan ve mutlu olacak olan sen olursun. Sorunun cevabına gelince Kur'an'da ayetlerde yazdığı gibi düşünmek. Yani Allah beni kendisine ibadet etmek için yarattı diyerek ben şu an ölmedim, hala nefes alıyorum diyerek Allah'ın emirlerini, helallere uyup haramlardan kaçmak, namaz, oruç, sadaka vermek, insanların kalbini kırmamak, zorda olanın yanında olmak, Allah'ı sürekli zikretmek, tesbih örneği, sürekli hatırlamak olmalı. Başka bir örnekle pekiştirelim. Sen istediğin mesleği yapabilmek için okulunu kazanmak ve okulu bitirmek için sınavlara deyim yerindeyse deli gibi çalışıyorsun. Çünkü seni sınav yapmadan bir üniversiteye almıyorlar ve okulunu bitirmek için sınav şartına uyuyorsun da. Neden imtihan için yaratıldığını unutuyorsun? Neden ölümü unutup en sona ölümü atıyorsun? Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi sadece bu dünya sınavına hazırlanıyorsun. Ne olur artık aç gözünü, kendine gel. Ne zaman ölüm gelecek belli değil. Ölümün yaşı olmaz. Ey bu yazıyı okuyan veya dinleyen sen, kendini güçlü mü zannediyorsun? Ben zenginim, ben sporcuyum, ben ülke yönetiyorum diye düşünen sen, aslında o kadar güçsüz ve acizsin ki bunun farkında bile değilsin. Gel, ben sana bunun da farkında olmana yardımcı olayım.
Neden güçsüz ve acizsin biliyor musun? Acıktın, hadi yemek yemeden yaşa. Susadın, hadi su içmeden yaşa. Uykun geldi, hadi hiç uyumadan yaşa. Uyudun, hadi günlerce, aylarca uyanmadan yaşa. Tuvalet ihtiyacın geldi, hadi tuvalete gitmeden yaşa. Bunun gibi daha çok örnekler var. İşte bu saydıklarımın bir tanesini bile yapamıyorsun, değil mi? Bu saydığım nedenlerden dolayı sen acizsin, sen güçlü değilsin, kendini bile yönetemiyorsun. Kendini bir şey sanıp havalara girme. Gözündeki perdeyi kaldır ve gerçekleri görme zamanın geldi. Hadi aç gözünü. Kazanan sen ol. Kaybetmek çok kolay. Her şeyden vazgeçersin, kaybedersin. Önemli olan kazanmaktır. Unutma, dünya dünyaya gelirken sana sorulmadı. Ölürken de sana sorulmayacak. Çünkü sen acizsin. Seni sana sormadan yaratan Allah hem sana değer verdiği için seni yarattı, dünyada ve ahirette mutlu ol diye, hem de Allah'a gerçek kul ol diye yarattı. Çoğu insanın şöyle bir hayalleri vardır. Yıllarca çalışıp birikim yapıp şöyle su kenarında ağaçlık alanda bir yazlık alabilsem de kalan ömrümü huzur içinde güzel bir yaşam sürsem diye uğraşıyorsun da tabii ki sahip olsan da sonunda bu dünyada bırakacağın, terk edeceğin hayallerin bunlar. Peki neden şöyle düşünmüyorsun? Bu benim kurduğum hayallerimi hem de hiç bitmeyecek altından ırmaklar akan ağaçlıklar içinde köşkler ve canın ne çekiyorsa bu dünyadaki gibi çalışmadan, uğraşmadan istediğin an sana sunulacak bu imkanları barındıran cennet Allah tarafından Kur'an'da vaat ediliyor. Hem de sürekli hiç bitmeyen bu nimetleri neden istemiyorsun? Aklı olan ve kendini zeki kabul eden insan bunu ister. Ayrıca düşünsene, Allah senden ücret de istemiyor. Cenneti karşılıksız kazanman için sadece dünyada yaşarken Allah'ın senden istediği şey bana kulluk et, emirlerimi yerine getir diyor.
Gelin biraz da hiç korkmadığınız cehennemi hatırlatayım. Hani bazı insanlar diyor ki ne olacak ya, yanar çıkarız. Hala böyle düşünen varsa o zaman benim kendime uyguladığım tecrübe örneğini bu yazıyı okuduktan sonra veya dinledikten sonra yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir mum alın ve yakın. Sonra elinizi ateşin üzerinden hiç çekmeden on saniye tutun. Ben denedim. iki saniye tutamadım. Bakalım siz kaç saniye tutabileceksiniz? Yani on saniye bile elinde ateşi tutamayan sen, buradaki ateşin kat kat şiddetlisi olan cehennem ateşinde saatlerce, günlerce, aylarca, yıllarca nasıl dayanacaksın? Eğer kendini akıllı olarak görüyorsan bunu çok çok iyi düşün ve öyle yaşa. Kendine neden eziyet etmek için hala bekliyorsun? Cehennemi de kazanacak olan sensin, cenneti de kazanacak olan sensin. Ölüm gelmeden artık tercihini yap ve öyle yaşamaya başla. Örneğimize devam edelim. Bir de şöyle düşün. Sen yurt dışına uzak bir ülkeye, örneğin Amerika'ya uçakla gitmek istiyorsun. Fakat çok maliyetli diye bileti alırken direkt uçuşu değil de aktarmalı uçuşu tercih ediyorsun ve belli mesafeden sonra bulunduğun uçaktan inip başka bir uçağa binmek için zorluklara katlanıyorsun, değil mi? Sen dünyada yaşarken Allah'ın senden istediklerini yapmazsan tabii ki tüm istediklerini yapman gerekir. Örneğin sana yaptın mı diye ilk sorulacak ibadet günde beş defa huzuruna çağırdığın namazı kıldın mı? Tabii ki her Müslüman sonunda cennete girecek. Fakat neden uçak misali gibi önce aktarmalı olarak cehenneme gidip orada azap çekip mum ateşini on saniye tutamayan sen azabı bitince aktarmalı olarak cennete gitmek istiyorsun? Bu akıllı olan kişinin tercihi olamaz. Bence cennet için direkt uçuş biletini dünyadayken almaya çalışsan senin için en güzeli bu değil mi? Daha neyi bekliyorsun? Hala toprağın üstünde yaşıyorsun, unutma. Aç gözünü. İlk hesap vereceğin ve ibadetlerin birincisi olan namazını kıl artık. Eğer eksik kılıyorsan tam kılmaya başla.
Allah sana her gün yirmi dört saat ömür vermiş. Bir saatini bana ayır diyor. Namaz hariç her şeye zaman ayıran sen sakın vakit kalmıyor deme. Çünkü geçerli bir mazeret değil. Sonuç: seçim zamanı, karar verme zamanı. Kazanmak mı istiyorsun, kaybetmek mi istiyorsun? Tek yapman gereken seçimine karar vermek. Haydi yeni bir sayfa aç. Senin için hayat şimdi başlayacak. Bu yazıyı okuduğuna veya dinlediğine göre şu an hala toprağın üstünde yaşıyorsun. Toprağın altında olmadığın için şimdi gerçekten çok kısmetlisin. Çünkü bu yazıyı okuduktan veya dinledikten sonra yeni bir başlangıç yapabilirsin. Sen seni düşünmediğin için ben seni düşünüyorum. Dünyaya bir defa gelme hakkım var. Böyle önemli bir fırsatı kaçırma. Pişman olma. Hayat dersi bitmiştir. Uygulama yaşam başlamıştır. Sadece sen okuma, herkes ile paylaş. İnsanların kazanması için en yakınların ve diğer çevren ile paylaşmanı tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hem kendime hem de sizlere hayat dersi veren aciz olan ben Ekrem için. Tekrar Allah'a emanet olun.